Oo, dünya mutfağı diyorsun.
Saat farkı da yok. Hepsi aynı anda pişti.
Aradığınız genişlik Profilo X-Large Ankastre fırında. Dört farklı tepside dört yemeği aynı anda pişirir. Hem de kokuları birbirine karışmaz.
Oh be! Profilo yapmış.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Çık o yola, anılar bul. Ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Ekle yolculuğuna. Filiz elli yıldır Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Annelerin beğendiği büyük indirimler hepsi burada. Pike takımından yemek takımına, tencere setine tüm indirimlere ek, sepette yüzde on beş net indirimi kaçırma. Üstelik binlerce ürün peşin fiyatına dokuz taksit fırsatıyla.
Mucizelere inanır mısınız?
elli yıldır anne sütü mucizesini araştırıyoruz. Anne sütünden sonra prebiyotik içeren Aptamil Çocuk Devam Sütü, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler. Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Tanışmak için geç kaldık ama
Tatilimizi erken aldık.
Tam istediğimiz oteli bulduk.
Çok eğlendik.
Az ödedik.
Artık geç kalmak yok. E T S'de erken rezervasyon fırsatları var.
Annelerin bir numaralı tercihi Aptamil, içeriğindeki D vitaminiyle bebeğinizin bağışıklık sistemini destekler.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içim rahat laktozsuz sütle hafif hissetmek. E güneşle yürümek de bir artı, sevdiklerinle özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak.
Geçen annemle marketteyiz. Atıştırmalık bir şey istedim. Ee? Raflara bakınca annemin kafası karıştı. Sonra ne oldu? Ben de başladım iyice karıştırmaya. Nasıl ya? İşte böyle.
Danone lezzetleriyle eğlenceyi kaşıkla.
Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi yüzde otuz daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations. Modunu yükselt.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler
Beşi bir arada içeriğiyle
bebelak.
Her şeyi anlayan annelerimizden ilham aldık, onları anlayan muhteşem hediyeler hazırladık. Şimdi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira ve üzeri alışverişlerinizde sizi anlayan teknolojiler hediye.
Fakir Hausgeräte.
Üç, iki, bir.
Bilmiyorum.
Anneme ne hediye alacağımı asla bilmiyorum.
Annem var, eşim var.
Anneye hediye bulmak çok zor. Rekabet yok, rekabet.
Kayınvalide var. Nasıl yapacağız?
Şimdi çok güzel bir haberim var size. Gir hepsi burada ya. Annelerin beğendiği ürünlerden liste yapmışlar.
Aa.
Beğeniye göre de sıralamışlar.
Hepsi bu diyorsun.
Sen de gir hepsi burada ya. Annelerin beğendiği hediyelerden birini seç. Peşin fiyatına dokuz taksit ve pazar günü teslimat seçeneğiyle kolayca al.
Bizim diziler de en çok Meksika'da izleniyormuş.
Ablacığım bana bilmediğim bir şey söyle, kurban olayım ya.
Getir Büyük'te meyve ve sebzenin en tazesini senin için manavlar hazırlar.
O zaman tüm bilmeyenlere gelsin. Manavımızın özenle seçtiği taptaze meyve sebzeler, özel hasat ürünler istediğin kiloda Getir Büyük'le kapında.
Büyük, fiyatlar küçük, fiyatlar küçük.